Herkese selamlar. Bugün sütlü ve meyveli tatlı sevenler için çok hafif bir tarifim var. Frambuazlı ve muzlu magnolia yapacağım sizler için. Bunun için gerekli olan malzemeler 1 litre süt, 200 gram kadar toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 paket çiğ krema, 1 yumurta sarısı. Muhallebi malzemelerimiz bunlar. Sonradan hazırladıktan sonra arasına serpmek için bir paket bebe bisküvisini güzelce un haline getirdim, hazırladım. Frambuaz ve muz. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Her zaman tariflerde söylediğim gibi kuru malzemeleri mutlaka tencerede karıştıracağım. Çünkü topaklanmasını istemiyorum. Nişastayı ve unu koydum. Şimdi güzelce karıştırdım. Önce sütümü ekleyeceğim. Gayet güzel karıştı. Şimdi artık yumurta sarısını kapta azıcık karıştırdım. Tamamdır. Kuru malzemelerin üzerine sütü ekledim. Güzelce karıştırdım. Yumurta sarısını ekleyip karıştırdım. Şimdi ocağıma alıyorum. Karıştıra karıştıra topaklanmadan, dibine tutturmadan güzelce pişireceğim. Muhallebimiz artık kaynamaya yaklaştı. Gördüğünüz gibi kıvamı da katılaştı. Çok katı kıvamlı bir muhallebi istemiyoruz. Yumuşak bir tatlımız olacak. Artık kremayı da katmanın zamanı geldi. Tencereye alıyorum. Karıştırmaya devam edeceğim. Biraz önce nişastayı söylerken arada kaynadı. İster buğday ister mısır nişastası kullanabilirsiniz ama mısır nişastası biraz daha parlak bir kıvam verir. Yine de evinizde ne varsa onu değerlendirebilirsiniz. Kremayı ekledikten sonra tekrar kaynadı. Güzelce kıvama geldi. Şimdi tencereyi ocaktan alacağım. Vanilyayı en son ekleyip karıştıracağım. Muhallebim hazır. Bisküvileri hazırlamıştım. Muzu da doğradıktan sonra artık kaplarda birleştireceğim. Muzun üst kısmı biraz yumuşak olduğu için almayacağım. Rengini de bozmasını istemiyorum. Kullandığınız meyvenin miktarı sizin isteğinize kalmış. Ben biraz bol meyveli yapacağım bugün. Doğradığım muzları da hemen küçük bir tabağa alıyorum.
Tatlımızın hazırlığı bu kadar. Gerçekten çok pratik bir tarif. Artık ben kaplarda birleştireceğim. İsterseniz küçük tek porsiyonluk kaplara koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde birkaç kişilik porsiyonlar yapabilirsiniz. Ben bu tabakta önce hazırlamak istiyorum. 2 kepçe kadar muhallebiden koydum. Şimdi üzerine un haline getirdiğim bebe bisküvisinden ortaya muz dilimlerini dizeceğim. Şimdi üzerine tekrar muhallebi koyuyorum. Tekrar bir kat bisküvi koyacağım. İsterseniz tek kat da yapabilirsiniz. Şimdi üzerini de frambuazla süslemek istiyorum ben. Frambuazları dizdim. Birer tane de muz koyayım. Bir tane de cam kapta şimdi yapacağım. Şimdi bu kenarda dinlensin, soğusun. Yine dibine önce muhallebiden koyuyorum. Üzerine bisküvi kırıntısı. İsterseniz bisküvi kırıntısına fındık veya ceviz kırığı da ilave edebilirsiniz. Zamanınız varsa muzları bu şekilde dizerseniz çok daha estetik bir tatlınız olur. Muzları güzelce dizdim. Üzerine tekrar muhallebi. Daha yüksek bir bardak kullanıyorsanız birkaç kat muz veya muhallebi üst üste dizebilirsiniz. Üzerine tekrar bisküvi. Bunu da daha çok muzla süslemek istiyorum. Dikkat ettiyseniz muhallebinin kıvamı gayet yumuşak. Bisküvi de biraz çekecek. Dinlenip soğuduktan sonra kıvamı tam oturacak. Tatlılarımı hazırladım, güzelce süsledim. Gördüğünüz gibi ancak 5 dakikanızı alacak çok pratik, sağlıklı, güzel bir tatlı hazırladık sizler için. Önce oda sıcaklığına gelene kadar dinlendirip ondan sonra buzdolabında soğutup güzelce servis yapabilirsiniz. Asu'nun mutfağından bugünlük bu kadar. Sevdiklerinizle paylaşacak nice güzel tatlılarınız, sofralarınız olsun. Herkese afiyet olsun.